Bir suç mahallinde olduğunuzu hayal edin. Davada iki dedektif var, onlara müfettiş analitik ve müfettiş kıtasal diyelim. Müfettiş analitik detaylara odaklanır, olay yerini titizce inceler, parmak izi alır, kan sıçrama modellerini analiz eder ve somut kanıtlarla zaman çizelgesi oluşturur. Bu yaklaşım, karmaşık bir bulmaca çözmek gibi metodiktir. Müfettiş kıtasal, daha çok genel resme bakar, tanıklarla görüşür, mağdur ve şüphelilerin psikolojisini değerlendirir ve suçun tarihsel bağlamını inceler. Bu yaklaşım daha yorumlayıcıdır, insan doğasını ve suçun ardındaki derin anlamı anlamaya çalışır. Analitik felsefenin özünde birçok felsefi sorunun dil ve işlevleri hakkındaki yanlış anlamalardan kaynaklandığı inancı yatar. Analitik filozoflar, kelimeleri kullanma şeklimizi netleştirip mantıksal formları titizce analiz ederek bu sorunları soyut tartışmak yerine çözmeyi amaçlar. Analitik felsefe, kısmen mantık ilerlemelerini felsefi sorunlara uygulama çabası olarak başlar. Etik sorulara net, mantıklı akıl yürütme uygulayarak politika ve davranışları etkileyip pratik etkisini gösterebilir. on dokuzuncu yüzyıl sonu ve yirminci yüzyıl başında ortaya çıkan analitik felsefe, geleneksel metafizik ve idealist sistemlere karşı bir isyandı. Gottlob Frege, Bertrand Russell, Ludwig Wittgenstein ve G E Moore, felsefi sorgulamalara daha titiz, bilimsel odaklı bir yaklaşım getirme hareketine öncülük ettiler. V V O gibi sonraki bilim insanları da Quine, Davidson ve Kripke, epistemoloji, dil felsefesi ve metafiziğe önemli katkılarla bu geleneği zenginleştirdi. Kıta analitik ayrımı yanıltıcı olabilse de her iki gelenek de varoluş, anlam ve insan deneyimi hakkındaki temel soruları paylaşır. İşte size analitik felsefe özetle. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.